Selam arkadaşlar.
Bu arada ben bunlara tanesi on üç, on dört, on beş dedim ama lakin şöyle bir şey var. beş üstü alımlarda bir T L ucuzluyor adet fiyatı. Mesela beş tane on üç T L'likten aldınız. O on üç T L beş üstü, beş ve beş üstü alım olduğu için on üç T L tanesi on iki T L'ye iniyor. Mesela bunlardan beş tane aldınız ya da yedi tane aldınız diyelim. beş üstü olduğu için falan. O yüzden tane beş üstü olunca bir T L düşük fiyat oluyor tanesi. O şekilde. Anlatamadım da anlayın işte. Ben konuşamadım burada. Neyse devam. Aa çok güzel. Bunu kullanmak istiyorum. Çok güzel. Aa bu da çok güzel. Şuna bakın. Aa çok güzel. Aa buna da bayıldım. Bu da çok güzel. Aa boğazım ağrıdı parmaktan. <laughs> Neyse devam edelim videoya. Aa bu da çok güzel. Karakter olması da bunlar da çok güzel.
Bu da çok güzel. Aa, döküldü. Aa, yedi dakika oluyor. Hızlı hızlı hızlı. Video yetişmeyecek diye korkuyorum. yedi dakika oldu. Bu da çok güzel. Aa, bu da çok güzel. Bu arada bunlar hologramlı. Şu şeyle görünümlü belli tam olmuyor da. Neyse, hologramlı işte. Şimdi bir de dolapta satışta olan bu stickerlarımı göstereceğim hemen. Bu paketin içindeki hepsi dolapta satışta. İkili üçlü şekilde setler de var. Toplu set de var. İstediğiniz numaradakilerini de alabiliyorsunuz. Şimdi bunlar da bu şekilde. Bu birinci en küçük boyut. Bu ortanca boyut. Normalde dört boyut olacak diye biliyordum da bunlar da en büyük boyutlarla aynıymış. Bunlar dolapta var dediğim gibi. İsterseniz set hal iki üç tanesini aynı anda alabilirsiniz. İlanlar var. İsterseniz de toplu stickerların olduğu şey de var. Oradan da alabilirsiniz. Bunları da o şekilde hem ayrı ayrı ilan yapacağım hem toplu yapacağım. Bunlar ortanca boyutlu ve bir de bunlar var. Bu şekilde. Bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar.